Merhaba arkadaşlarım. Oyun Perileri kanalına hoş geldiniz.
Oyun Perileri hoş geldiniz.
Ben Pelin.
Ben Burcu. Bugün Pelin'le birlikte tek renk slime challenge oynayacağız Pelin.
Nasıl oynayacağız?
Peki, aynen, peki nasıl oynayacağız?
Hemen anlatayım. Arkadaşlarım, şu görmüş olduğunuz pembiş sevimli kutunun içerisinde renkler var. Biz onların arasından bir tane seçeceğiz ve sadece o renkle malzemeler seçerek slime hazırlayacağız. Bakalım kimin slime daha güzel olacak. Hazır mısın?
İlk önce renklerimizi çekelim mi?
Çekelim. Hadi.
Hadi.
Bir dakika, bir dakika. Heh, bunu ben istiyorum.
Bunu da ben istedim. Açıyorum.
Açalım. Pembe!
Mavi. <laughs>
O zaman kıyafet değiştirmeye gidelim mi?
Hadi gidelim.
<laughs> Hazır mısın?
Pelin, hazır mısın?
Hazırım.
Ben de hazırım.
Bakalım önce kim başlayacak?
Hadi bakalım.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Oh!
Sen başlıyorsun. Ben mavi spatulumu aldım. Burada bekliyorum.
Ben de hemen malzemelerimi seçip geliyorum. Gidelim gidelim. Bakalım neler seçeceğim. Önce slime jeli tabii ki de. Şurada pembe bir tane slime jeli. Bir tane yeter mi? Yetmez. Ve bir tane daha. Arkadaşlar sadece pembe renkli şeylere dokunabilirim ve sadece onları alabilirim. Başka? Burada duş jeli olabilir. Tamam. Burada bir şey var mı? Heh. Şunlara bakar mısınız? Çok sevimliler. Pembe olanı aldım. Başka? Pembe boya. Sim. Başka başka. Arkadaşlar baksanıza jelibonlar var. Ama ben jelibon kullanmayacağım. Şöyle kapatalım. Başka? Harika boncuklar. Ve köpük. Artık hazırım. Ben geldim.
Hoş geldin. Neler aldın bakalım?
Bir sürü şey aldım.
Bir sürü.
Zannettiğimden de fazla eşya varmış.
Evet, inanmıyorum. Umarım maviler de bu kadar fazladır arkadaşlar. O zaman ben de gidiyorum.
Güle güle.
Evet arkadaşlar, şimdi bir sürü mavi şey bulmam lazım. Sadece mavi şeyleri koyabileceğim içine. Umarım dolu malzeme vardır. Çünkü bunu gerçekten doldurmak istiyorum. Pelin bir sürü şey almış arkadaşlar. Hadi o zaman bakalım neler var. Ay, açamadım. O kadar heyecanlandım ki. Mavi slime jeli ilk önce. Bakalım başka? Bir tane daha mavi slime jeli var. Bunu alıyorum. Boyalarıma bakayım. Boyalar Boyalar, boyalar. Aa, mavi boya. Mavi boyamı da buldum. Atıyorum içine. Arkadaşlar şuna bakın. Mavi bonibonlar. Bunu da alıyorum. İnanmıyorum. Şuna bakın. Gerçekten de Pelin'den yanlış duymamışım. Jelibon varmış. Ben 2 tane jelibon almak istiyorum. İçerisine atalım. Başka mavi, mavi, mavi. Mavi sim. Arkadaşlar çok az bir simim var, mavi simim. Bunu da alıyorum. Of. Başka ne var? Başka ne var? Bakalım. Burada kocaman bir şey buldum. Daha da mavi. Ne olsun, ne olsun, ne olsun. Başka ne var? Ben de boncuklarımı buldum. Ama çok üzüldüğüm bir şey var. Mavi strafor köpüğümüz yokmuş. Renk. <laughs> Döktüm hepsini. Mavi strafor köpüğümüz yokmuş ve Pelin'in olacak. O yüzden benim malzemelerim daha eksik oldu. Hadi bakalım gidip slime'ımızı yapalım. Ben de geldim.
Neler aldın?
Ah, bir sürü şey aldım Pelin ama benim simim çok azmış ve de strafor köpüğüm yok.
<laughs> Geçmiş olsun Burcucuğum. Benim çok güzel malzemelerim var Burcu. Baksana şunlara.
Bakalım bakalım bakalım. Of, bakalım ne çıkacak ortaya.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Ben şöyle güzel pembiş boncuk. Ay, inanmıyorum, boncukları da aldı.
Evet, başkasını kullanamazsın. Onlar yeterli.
<laughs> Evet. Hayır olamaz ya.
Benim bir sürü boncuğum var. Acaba ne kadar koysam?
Ne kadar koyacaksın? Ne yaptın?
Bilmem. Hiçbir şey. <laughs> Birazcık da bonibon.
Aa. Tamam, ben de pembiş bonibonlu. Bir şey diyeceğim, slime'a tersten gidiyoruz, farkında mısın?
Aa, bilmiyorum. Ne önemi var Pelin? Sonuçta jelimizi daha koymadık.
Değil mi?
Evet. Önemli olan jeli koymak ama açamıyorum.
Şöyle. Arkadaşlar şuna bakın ya. Her şey pembe.
Çok güzel bir mavi rengi var ve ben mavi rengini çok severim arkadaşlar. Bayılıyorum.
Sende köpük yoktu değil mi?
Evet.
Benim köpüğüm yoktu. <laughs> Çok güzel değil mi? Hey hey, nereye? Bırak onları.
Ah, birazcık, birazcık lütfen.
Bırak. Hayır, pembe kullanamazsın. Mavi dışında bir şey kullanamazsın. At onu.
Hayır.
Heh, elden düştü. Çok güzeller ya. Ne koysam başka? Sim koyacağım. Ben bugün tamamen tersten yapıyorum bu slime'ı.
Arkadaşlar benim simim çok az.
Şöyle.
Şuna bakın.
Çok güzel değil mi? <laughs> Biraz da boya koyalım. Şöyle, oh pembiş bir boya. Bu çok açık bir renk ya. Şöyle.
Ama çok güzelmiş yine de. Benim mavim de çok güzel. Renklere bayıldım.
Evet ya, çok güzel. Burcu bak şöyle.
Biraz daha sim, biraz daha sim istiyorum.
Harika değil mi?
Baksanıza.
Ben şimdi duşları koyacağım.
Renkler çok güzel.
Çilekliymiş. Mis gibi kokuyor Burcu. Slime'ım harika kokacak.
Bakayım. Aa, çok güzel gerçekten de. Pelin şuna bak.
Bol bol koydum. <laughs> Ne olacağını hiç bilmiyorum. Ve ben artık slime jellerime geçiyorum.
Daha fazla sim istiyorum.
Böyle daha fazla slime jeli istiyorum. Slime jelim çok az.
Ses, daha fazla sim var mı?
Maalesef.
Ayrıca süren bitti Burcucuğum. Bütün seçmen gerekenleri seçtin ve geldin.
Aa! Belki birazcık daha olsaydı gidip alabilirdim ama maalesef yok.
Bir şey diyeceğim. Slime jeli reçele o kadar çok benziyor ki.
Reçel mi?
Evet, çilekli reçel gibi değil mi?
Ben de hemen kendimi biraz daha dökeceğim.
Çok güzel. Bu ne kadar değişik bir slime jeli. Oo.
Renge bak. Renkleri o kadar güzel ki.
Çilekli süt gibi, Danino gibi.
Danilo gibi, evet gerçekten.
Evet. <laughs> Şöyle iyice dökelim.
Pelin, senin en sevdiğin renk neydi?
Benim en sevdiğim renk mor.
Mor mu? Benim de mavi. Tam bana göre bir renk geldi o yüzden. Çok mutlu oldum. Ama keşke daha fazla şey olsaydı. Şuna bak.
Heh.
Renklere bak, çok güzel.
Ben bütün malzemelerimi koydum ama straforlarımın hepsi yere döküldü.
Arkadaşlar jelibon atacağım.
Jelibon mu aldın?
Evet, bir tane sana bir tane bana aldım Pelin.
Hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır.
Atayım bir tane ya, bir tanecik.
Hayır, sadece pembe olacak. Hayır. Burcu.
Bir tane ya.
Ya Burcu ya, şunu.
Pembe oldu benimki de. Ya Pelin pembe yaptı.
Burcu, <laughs> spatulamı verir misin?
İnanmıyorum. Hangisini?
Mor spatulayı.
Nerede?
Orada.
Çok da iyi saklayamamışım demek ki.
Ya versene Burcu ya.
Of.
Arkadaşlar çok güzel görünüyor.
Kendi slime'ımı yapayım derken spatulayı güzel saklayamamışım.
Bir şey değil mi?
Benimki ne kokuyor?
O kadar güzel kokuyor ki.
Pelin benimkine bak. Çok güzel.
Burcu!
<laughs> Burnuna geldi.
<laughs> Bak bak şu slime jelini bir kokla.
Birazcık daha. İnanmıyorum ya. Pelin nasıl düştün bu oyuna ya? Hem de senin daha yeni burnunu kirletmişken.
İnanmıyorum. Bunu aldanmamam gerekiyordu.
Bir şey diyeyim mi? Şu slime jelinin rengi o kadar güzel ki. Bu da güzel bir pembe değilmiş.
Evet, çok tatlı seninki.
Slime'ım istediğim gibi olmayacak diye korkuyorum.
Ben çok beğendim. Benimki de daha açık mavi olsun istiyorum ama bakalım ne olacak.
Slime'ları değişelim mi?
Karıştırıyorum. Tabii ki de hayır. Mavi vermem.
Değişelim değişelim. Hadi değişelim Burcu ya.
Mavi vermem. Hayır, mavi rengini çok seviyorum Pelin.
Bunları eklememişsin.
Onları eklemeyeceğim, onları eklemeyeceğim.
Niye eklemiyorsun?
Çünkü çok fazla olacak. Ben jelibon... O kadar çok boncuk döktüm ki seslerini duydun mu? <laughs> Jelibonlarıma bak, içeriden gözüküyorlar. Çok güzeller. <laughs> Bozayım mı seninkini?
<laughs> Hayır tabii ki.
Biraz mavi yapalım mı?
Bir şey diyeceğim, sen koyu mavi istemiyordun değil mi?
<laughs>
Şöyle. Başka ne eklememişsin? Biberonu da mı eklememişsin sen şöyle?
Evet. Pelin sana da birazcık mavi katalım o zaman.
Hop. Hayır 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 hayır, sakın sakın. Ama pembe olacaktı o.
Artık mor olacak. Pembeyle karıştır bakalım hangi renk olacak.
Hayır ya.
Arkadaşlar hangi renk olacak sizce? Bence mor olacak.
Arkadaşlarım olamaz. Tamamlasaydım sonra bozsaydım.
Bana çok fazla şaka yaptın Pelin. Benim de yapmam gerekiyordu.
Ama ben sana pembe hiçbir şey atmadım ki.
Ama senin hiçbir şeyin kalmamış. <laughs> Ayrıca çok güzel oldu bence.
Arkadaşlar güzel oldu ama oyunun amacı tek renk slime challenge ve bunu Burcu yaptı.
Bakar mısın? Ben kazandım. <laughs>
Hileyle hurdayla kazandım Burcu. Şöyle karıştıralım. Hazır mısın? Slime'lara son halini verelim mi?
Hadi iyice karıştıralım.
Karıştır! Aa!
Evet, benim slime'ım artık şu anda hazır.
Benimki de hazır ama çok mutsuzum Burcu.
Neden Pelin?
Slime'ımın rengine bakar mısın?
Pelin sen demedin mi en sevdiğim renk mor diye? Sana yardımcı olmaya çalışıyordum.
Ama bu oyunun amacı neydi?
Tek renk.
Ve sen benim rengimi bozdun.
<laughs>
Ama neyse ki slime'ım çok güzel akışıyor.
Evet. Benimki de.
Şöyle bak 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 şuna.
Sadece benimki küçük oldu arkadaşlarım. Çünkü strafor köpüğüm yoktu.
Evet.
Strafor köpüğüm yoktu.
Benimki dev bir slime oldu. Yabadabadu.
Pelin ne yaptın? Hepsi karıştı şu anda. Ya Pelin mahvoldu.
Sadece sen mi benim slime'ımı bozarsın?
Ay inanmıyorum ya.
<laughs>
Neyse arkadaşlar, strafor köpüğüm oldu. Şimdi ben bunu iyice karıştıracağım, karıştıracağım, karıştıracağım. Ve mavi renkte kalacak inanıyorum. Ama pembeler var arada.
Arkadaşlar şuna yırtıldı.
<laughs>
Güzelliğine bakın diyecektim. Burcu gel slime'larımızı birleştirelim. Kocaman bir slime olsun.
Hadi olsun.
Hazır mısın? Çek kenara kaseleri.
Hazırım hadi. Kaseyi çekeyim mi?
Kaseni çek çek.
Tamam, bunu da çekiyorum.
Al şunu eline. Tamam mı?
<laughs>
Hazır mısın?
Suratıma vuracakmış gibi.
Hayır hayır. <laughs> Hazır mısın?
Hazırım.
1, 2, 3. <laughs>
Boncuklarımız düştü.
Çok güzel.
Oha, çok güzel.
Aa, boncuklar.
Gidiyor.
<laughs>
Arkadaşlar buradan da ne öğrendik? Pembe ile maviyi.
Karıştırırsak mor olurmuş.
Evet, hem de çok güzel bir mor olur.
Arkadaşlar ama şu an maviyle moru karıştırdık ve efsane bir mavi rengi oluyor. Bakar mısın? Açıldı rengi.
Evet, bayıldım ve benim sevdiğim bir renk oldu. Sen koyulmuştun ya, şu an tam istediğim renk oldu, biliyor musun?
Ay şunu ben alayım da ben bununla oynayayım bari.
Ben de büyük parçayı alayım da bari bununla oynayayım.
Ben çok sevdim arkadaşlar ama Burcu ablanızın slime'ı biraz sert. Bu yüzden slime'ın bakalım akışkanlığını kaybetmiş mi?
Tabii ki de akışkan.
Arkadaşlar şuna bakın. Çok güzel değil mi?
Tabii ki de akışkan. Benim slime'ım çok güzel olmuştu. Şuna bakın.
Gördün mü ne yaptım?
Evet, çok güzel.
Bu sefer sence şey yapabilir miyiz? Baloncuk.
Hadi deneyelim, deneyelim.
Dev bir baloncuk. Ben deneyeceğim.
Hadi.
Deniyorum. Açıyorum, açıyorum. Hayır yırtılma lütfen. Başaracağız. Hadi yapabiliriz. Elini çek. Elini çek. Ama Burcu, o kadar uğraşmıştım.
Hadi bir daha yap, bir daha. Bir şey olmaz, bir daha yap, bir daha. Ben bu sefer bir şey yapmayacağım.
Rengi çok güzel oldu. Rengine bayıldım.
Hadi bir daha yapsana.
Şöyle yoğuralım. Tamam tamam yapıyorum bir saniye.
Bak benimki daha kocaman oluyor. Nasıl yapıyoruz ben bilmiyorum.
Bak şöyle açıyorsun. Açılıyor. Hadi. Hadi yapabiliriz. Sana inanıyorum. Dev bir baloncuk yapacağız. Yırtılma lütfen. Hayır çek elini. Ya ben bunu neden yapamıyorum?
Pelin galiba bu işi beceremiyorsun. Bence artık bu sevdadan vazgeç. Yeter artık, yapma şunu.
Minik gözlerim nasıl?
Olmuyor işte. Ya renkleri gitmiş, inanmıyorum.
<laughs>
Bonibonların renkleri gitti, soldu artık. Neyse, bu oyunun kazananı artık ikimiz olduk herhalde. Ben senin çünkü slime'ını mor yaptım. Sen seviyorsun diye ama.
Ama ben senin slime'ının rengini değiştirmedim Burcucuğum.
Evet, o zaman ben mi kazanmış oluyorum Pelin'ciğim?
Hayır öyle bir şey yok. Bence kimin kazandığını arkadaşlarımız karar versin.
Evet arkadaşlar, siz karar verin, yorumlara yazın.
En güzel slime kimin slime oldu? Tabii ki de Pelin'in. <laughs> Bakın kabul etti, gördünüz mü?
Benimki. Hayır, tabii ki de kabul etmedim.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız ne yapıyorsunuz?
Yorumlara yazıyorsunuz.
Aynı zamanda videomuzu ve kanala da
Beğenmeyi unutmuyorsunuz. Abone oluyorsunuz. Gel buraya.
ne yapıyorsun arkadaşlar?
<laughs>
<laughs> Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.